Hepinize. Merhaba. Size bir masal anlatacağım bugün. Bir kentin, büyük bir ülkenin büyük bir padişahı varmış. Bu padişah bir gün etrafına bütün vezirlerini toplamış. Vezirlerine demiş ki, bu dünyada benden daha cömerti var mı? Benden daha eli açık olanı var mı? Benden daha zengin olanı var mı demiş. Dal kavuklardan birisi demiş ki, sizden daha cömert, sizden daha zengin hiç kimse yoktur demiş padişahım. Sonra araya vezir girmiş. Vezir demiş ki kısık bir sesle, padişahım sizden daha zengin biri var demiş. Padişah bunu